Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dünya Süper Lig oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Dünya Süper Lig oynuyoruz. Ve arkadaşlar video çekmeye ben kaç kaç aydı da? Kaç aydı? Kaç aydı la? Evet arkadaşlar, ben bilmiyorum ama bir ay falan ara verdim. Hatta çok fazla ara verdim ya. Bunun sesini kısayım mı? Avrupa yok. Arkadaşlar e, şöyle bir dostluk maçı oynayacağız. Wuhan'la Shanghai Port. Neyse şey geçeceğim. beş dakikalık maç kolay, sonrasında ver. Tamam. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Ben buraları kesmek durumunda kalıyorum. Ee, arkadaşlar e, böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hedefimiz iki yüz abone. Gerçekten elli üç abone olduk. Size çok teşekkürler. Şu an topu aldılar. Hocam oha ya. Bir şey yok arkadaşlar, öylesine dedim. <laughs> Evet arkadaşlar, Lopez gidiyor. Lopez vurdu. Ama ya ben kalecilerin böyle yapmasını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü bak, çünkü adamı düşürüyor aslında, yani bilmiyorum, penaltı olması gerek. Lopez hadi. Lopez forvet galiba, o yüzden. Oha, o kaçar mı la? Arkadaşlar tam onuncu dakikada gol atabiliyorduk. Bak tam on diyor. Tamam. Şimdi tam yirminci dakikada atmak istiyorum ben golü. Galatasaray Beşiktaş maçındaki gibi. Icardi yirminci dakikada attı. Yani üç bir yenilmeyeceğiz ama gene de hocam taç ya. Ama o da çıkmadı yani. O çıksaydı muhtemelen düdük sesi geliyordu. Hocam oha ya. Sarı kartlık pozisyon ya bu. Hadi. Kavis orta yaptı. Lopez kafa. Kafayı bitirmeye çalıştı. Hocam korner. Ben bir şey yapmadım ki. Zaten çıkmıştı. Dokunsam gene bir şey olmaz. Zaten çıkmıştı. Tamam. Gole gidiyoruz. Vurdu. Hadi. Hadi. Devamını getiriyor Lopez. Perdeyi açtı Lopez. Evet arkadaşlar. Lopez perdeyi açtı. Telefon düştü. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi. Uy! Arkadaşlar çok rahatlıyorum ya. Şuradan bir vurursak. Ee, olmadı. Yani bunu, bunu olmayacağını biliyorum abi.
Tamam. Rahatız. Aldık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok hadi. Uy arkadaşlar rulete baktınız mı? Mükemmel bir rulet. Arkadaşlar üç D Soccer oyunlarının veya başka bir oyunların gelmesini istiyorsanız videolarıma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın derken arkadaşlar arkadan kar, arkadan kaysaydım yüzde yüz kırmızı karttı. Çünkü zaten hep veriyorlar, on kişi kalıyoruz. Öyle olmuyor. Bir de istersek otomatik yedek girebiliyor ama ben otomatik yedek istemiyorum. Oyunun ayarlarından yapabiliyoruz ve gol. Evet arkadaşlar. iki sıfır öne geçtik ama gol mükemmeldi ya. Arkadaşlar gol mükemmeldi ama. Ben hiçbir şey demiyorum, gol mükemmeldi. Hiçbir şey demiyorum. Hadi. Hadi koş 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 koş. Git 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 yap orada, yap yap yap. Öyle tutamazsın zaten, vurduk ve gol. Arkadaşlar yok, ilk defa kolaya yok. İlk defa değil de kolaya ayarladım ben. Bu üçüncü e, Dünya Süper Lig videomda kolaya ayarladım ben. Aslında hep çok kolay yapıyordum. Bu sefer kolaya ayarladım. Daha da kolay çıktı. Hocam taç ya. Çıktı. Çıktı ama çıktı. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Çıktı mı çıkmadı mı? Evet arkadaşlar sonraki devrede görüşürüz. Kapatayım mı? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben şunu şuraya koyayım. Tamam, evet onlar başlıyor şimdi. Geri yatarak aldı topu Hamlin. Hamlin mükemmel hareketler. Hamlin yok. Hamlin yok. Lopez. Lopez. Oha neden vurmuyor lan? Hadi. Lopez. Hadi gol. Wow, kaçar mı? Bir vuruş. Arkadaşlar o kaçar mıydı? Aha ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar o kaçar mıydı? Kalenin dibine girmiştim ya. Hatta kaleciden topu bile şey yapmıştım. Lopez. Şimdi Lop, top Lopez'e geldi. Lopez. Lopez bir vuruş. Olmadı. Arkadaşlar oyunuzu kime veriyorsunuz? Söylemeyi unutmayın. Ne? Ee, ben Kemal Kılıçdaroğlu'na veriyorum. Hocam sen... Ne serbest vuruşu, penaltı. Oğlum buna da serbest vuruş diyen ne, ne bileyim. Şöyle vuracağım. Bir şut. Hadi gol. O kaçar mı? Oğlum kalenin yanından geçti ya. En sevmediğim şey.
Arkadaşlar yoruma ıı, futbol kursunda Alanya Spor'a giderler like atsın, yoruma da yazsın. Alanya Spor. Alanya Spor da gerçekten güzel bir futbol kursu. Ben de gidiyorum. Evet. Offside mi? Yes be! Arkadaşlar ben offside olunca bak. Ben bir kere üç D skorda kaleden kaleye gol atabiliyorum. Arkadaşlar şöyle. Ama böyle atamam tabii. Çünkü bu oyun üç D skor değil. Hadi vur gol. Değil. Al bir şey yok hocam. Tamam. Tamam yat yere tamam. Müdahaleyi yap. Ama müdahaleyi yaptıktan sonra alamaz ki. Nasıl alıyor? Arkadaşlar bu arada D L S diye bir oyun var. Ben o, o oyuna sinir oluyorum. Hemen topu alıyorlar D L S derken. Sarıyı gördük ama daha da arkadan kaysaydık. Çünkü ayağının yanına şeyine denk geliyor bakın. Bak yanına denk geliyor. O yüzden sarı oluyor. Tam arkasına böyle çelme takmış gibi olunca kırmızıyı veriyor. Ben hatta hayatımda on kere görmüşümdür böyle şeyi. Evet. Şöyle bir vurmak istiyorum. Hadi gol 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 gol. Oha. Kalecilerini hiç sevmiyorum böyle ya. En sevmediğim şey. Hadi Tiemann. Sen de yoksun. Tamam. İniyor. Oo, mükemmel bir pres. Kavu kavu. O nasıl pas lan? Hayatımda bu kadar değişik bir pas görmedim. Evet. Uzun pasla ara pas karışık. Evet. Ama zaten onu da yapılıyor ya. Evet. Şimdi Lopez bir rövaşataya kalktı. Lopez hadi. Zaten onu da tutamayan gitsin. Evet, kırmızıyı gördük. Arkadaşlar bu arada e, ben aslında elim de, elim değiyor hep. Böyle şut çekmek istiyorum. Elim değiyor, ondan sonra kırmızı veriyor. Hadi hadi. Tamam aldık. Sıkıntı yok. Daha sekizinci dakikaya gelmişiz ya. Maç sekiz. Ben beş dakikaya ayarladım. on dakika. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu arada üç sıfır yendik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Ben bunu nasıl kapacağım? Lan kapam.